Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Bismillah. Şimdi bir resmi çizgiye çevirmeye bakacağız. Ben tabi Keloğlan'ın çizgi film karakterinden bir tane resmini masa üstüne indirdim. Başlangıca geldim. Raster'ı vektöre çevir. Raster pikselle alakalı. Yani resmin piksellerle alakalı. Vektör ise fizikte çizgiye vektör denir. Yani burada diyor ki resimdeki pikselleri çizgiye çevir. Yani resmi kısaca çevir. Tıkladım. Şuraya tıklıyorum bakın. İlk önce fotoğraf şurası sizde boş gelecektir. Tıklıyorum. İşte resmi nereye indirdiysem ben buraya indirdim. Tıkladım, aldım. Birinci olarak resmi çağırdık. İkinci olarak burada ayarlarda çizgiye çevirme metotları var. İşte burada en çok benim kullandığım, siz istediğinizde kullanırsınız, Outlines'i kullanıyorum. Outline yani. Onu kullanıyorum. Ve tamam diyorum. Bakın. Resmi %85-90 oranında çevirmesi gayet başarılı demektir. Ve şu anda da zaten dikkat ederseniz %85-90 oranında resmine yaptığı çevirebildi. Resmimiz ne kadar siyah beyaz olursa o kadar çevirme şeyi çok daha fazla olur. Bakın resmimiz buydu. Bakın resmimize bakıyorsunuz. Keloğlan. İşte bakın bunu buna çevirdi. Amacımız resmi çizgiye çevirebilmek. Hayırlı Ramazanlar.